Bugünün Saraylısı Kitap Özeti. Bu kitap özetini A Y T Edebiyat sınavına giren öğrenciler dinleyebileceği gibi aynı zamanda kitap severler de dinleyebilir. Bir Refik Halit Karay romanı. Ata Efendi İstanbul'un kenar semtlerinden birinde eşi Üftade Hanım, kızı Feride ve damadı Atıf ile birlikte mütevazı bir yaşam sürmektedir. Ailenin maddi durumu pek iç açıcı değildir. Geçim sıkıntısı neredeyse günlük bir mesele haline gelmiştir. Günün birinde Ata Efendi uzak bir akrabası olan Yaşar'dan bir mektup alır. Yaşar bazı özel işleri nedeniyle kızı Ayşen'i bir süreliğine onların yanına göndermek istediğini belirtmektedir. Ayrıca kızının masraflarını karşılaması için üç yüz lira da göndereceğini yazar. Ata Efendi başlangıçta evde huzursuzluk yaşanabileceği düşüncesiyle bu fikre mesafeli yaklaşır. Ancak gönderilecek para cazip gelince kararını gözden geçirir. Ayşen tahmin edilenden çok daha alımlı ve zarif biridir. Eve geldikten sonra kısa sürede herkesin gönlünü kazanır. Aile için adeta yeni bir umut kapısı aralanır. Üstelik Ayşen'e İstanbul'daki Yaşar'ın iş ortaklarından alımsız oğulları da maddi destekte bulunur. Zamanla Ata Efendi'nin bakışı da değişir. Ayşen'e karşı farklı duygular beslemeye başlar. Bu sırada Ata Efendi çalıştığı yerde güvenilirliğiyle tanınmaktadır. Patronunun oğlu Rüştü'nün Ayşen'le karşılaşması olayların seyrini bambaşka bir yöne taşır. Rüştü Ayşen'e ilk görüşte aşık olur ve kısa bir süre içinde onunla evlenmek istediğini açıklar. Rüştü ile Ata Efendi arasındaki ilişki gün geçtikçe samimileşir. Ata Efendi neredeyse hiçbir harcama yapmadan patronu ve oğlu sayesinde lüks bir hayatın tadını çıkarmaya başlar. Ayşe'nin cazibesi yalnızca Rüştü'yü değil, elçilikte görev yapan yabancı diplomat mister Thomas, Thomas'ı da etkiler.
Ayşe'nin artan talipleri aynı zamanda Ata Efendi'nin çevresini ve olanaklarını genişletir. Ancak olaylar hiç beklenmedik bir şekilde gelişir. Ayşen, Elçi Sait Reşit ile yakınlaşır ve bir anda evlenerek yurt dışına gider. Bu karar hem ailede hem de çevresinde büyük bir hayal kırıklığı yaratır. Ayşe'nin gidişiyle birlikte aile eski yoksul yaşamına geri döner. Ne var ki Ayşen de bu evlilikten umduğunu bulamaz. Rüştü ve Ata Efendi Ayşe'nin geri dönmesi için çaba harcar. Uğraşlar sonuç verir ve Ayşen tekrar İstanbul'a gelir. Bu kez Rüştü ile evlenir. Böylece herkesin dileği gerçekleşir ve aile yeniden toparlanır. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, değerli yorumlarınızda bulunmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.